Daire.
Yaptıkları beceriksizlik yüzünden insanlar dışarıda kaldı şu anda.
Evet. Aynen hepimiz kaldık.
Herkes dışarıda perişan. Bak
Şöyle
Evsiz kaldık.
buradakilerin, oturanların hepsi buraya ait.
göstersin.
Göster gülüm göster. He- hepimiz kaldık.
Yani buna rağmen hala suçu bizde arıyorlar. Bize iftira atıyorlar.
Artı taşla silah çekiyorlar ya. Biz ha çekiyorlar evet.
Bir de silah çekiyorlar size.
Biz buradan şey niye öyle yaptınız deyince şu çocuğu dövmeye kalktılar.
Aynen arkadaş anlattı. Elkay yıkım orta değil mi?
E, bu darp raporu aldı zaten.
El, Elkay, Elkay yapının.
Evet abi, orta. Abi orta ortaymış. Bize öyle dediler çünkü.
Bu rezilliği de görsünler.
Görsünler, herkese yayın.
Görsünler, bunu biz paylaşacağız.
Bir de diyorlar ki video çekmeyin ha, bizim adımızı karalıyorlar diyorlar.
Elkay yapı bir buradan söylüyoruz, rezil olsunlar.
Demek ki ha evet. Yani kendi adları çıkmasın diye bize videoyu çektirmiyorlardı.
Yanlarına kalmasın.
Biz de çektik. Bizim adımızı lekeliyorlar dediler.
Aynen aynen. Herkes burada dedi ki
Ama işte yaptıkları iş bu.
Görsünler beceriksizliğini millet.
Görsünler. Evet, görsünler.
Gereken cezayı da alsınlar muhakkak.
Alsınlar yani, biz hiç hakkımızdan vazgeçmiyoruz.
Biz de paylaşalım bunu, görsünler bu rezilliği.
Ha bir her yerde paylaşın onu.
Paylaşın abi, paylaşın.
Paylaşacağız biz.
Ya o adam orada demek ki silaha varabilseydi.
Demek ki vuracaktı seni.
Ben ben ya ben geçtim, birçok kişi burada.
Silahı alıyordu, silahı. Yerden şu kaldırım taşlarını söktü, bu çocuğun üstüne yürüyor.
Birçok kişi.
Kime güveniyor acaba? Bu cesareti nereden bulduysa?
Bir sürü adamlar vardı.
hatta bana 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 ne diyor biliyor musunuz?
Arkasına güveniyor abi.
Bu bina a, a, ağır hasarlıymış. Biz bina şeyi olarak, sakinleri olarak binayı e,
Orta hasara çevirdi.
Hayır, hiç ağır hasar olmadı.
hayır e, az hasarlıya çevirmiştik ve bu şekilde de oturuyormuştuk. Ya madem bu bina ağır hasarlıydı, çevre şehircilik bina şehircilik buraya nasıl
Buraya niye yıkım vermedi?
Üç kere incelediler
yıkım vermedi? Artı bizi
Üç kere incelendi.
üstüne bir de. Üç kere.
bizi nasıl burada oturtturdu?
Az hasarlı çıktı, az hasarlı üç kere.
Nasıl oturtturdu burada? Ben